Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tableti nasıl Bluetooth klavye ile kablosuz mouse bağlanılır onu göstereceğim. İlk başta kablosuz mouse'u bağlamayı göstereceğim. Bunun için bir tane OTG kablosuna ihtiyacımız var. Bakın. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. OTG kablosu bakın. Bu kabloya ihtiyacımız var. Şimdi bu kabloyu tabletimize takıyoruz. Tabletime takıyorum ben hemen. Şöyle tablete takayım hemen. Tabletimize taktık mı? Şimdi mouse'umuzu OTG kablosunu taktıktan sonra bir de şu ortaya OTG kablosuna mouse'umuzun okuyucu gözünü takıyoruz. Bakın, mouse'un okuyucu gözü. Bunu takıyoruz. Taktıktan sonra mouse'umuz geldi. Ekranda gördüğünüz gibi mouse'umuz geldi. Gördüğünüz gibi mouse'umuz geldi. Şimdi Bluetooth klavyeyi bağlamak için klavyemizin ilk başta Bluetooth'unu açıyoruz. Dur bir dakika, açayım mı? Şurada Bluetooth'unu açayım. Klavyemizin Bluetooth'unu açtıktan sonra şu üst pencereyi açıyoruz. Buradan şu Bluetooth yazan yere basılı tutuyoruz. Bluetooth yazan yere basılı tuttuk mu? Bluetooth'u açıyoruz. Sonra da bakın, benimki çıktı, otomatik bağlandı. Siz de klavyenizi seçip bağlayacaksınız. Videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla video istiyorsanız bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.